Deva Partisi Elazığ Kadın Çalışmaları Başkanlığı ile Deva Partisi Kovancılar Kadın Çalışma Başkanlığı, Kovancılar İlçe Yönetimi'nin düzenlediği Kadınların Tanışma Etkinliği'nde bir araya geldi.
Deva Partisi Elazığ Kadın Çalışmaları Başkanlığı ile Deva Partisi Kovancılar Kadın Çalışma Başkanlığı'nın ve Kovancılar İlçe Yönetimi'nin düzenlediği Kadınların Tanışma Etkinliği'nde bir araya geldi. Elazığ İl Başkanı Mehmet Kangal'ın ve il yönetiminin katıldığı toplantıda kadın çalışmalarından sorumlu İl Başkan Yardımcısı Nihan Yeşilgül Çelik, hep birlikte DEVA çatısı altında olalım çağrısında bulunarak bütün kadınları partide görev almaya davet etti.
Siyaset arenasında erkeklere oranla çok daha az temsil edilmeleri, cinsiyetçi söylemler kadınları siyaset ortamında sıkıştırmaya devam ediyor. Ancak bizim partimizde kadınlara önem ve öncelik verilmektedir. Kadınlarımız partimizde, il ve ilçe yönetimlerimizde erkeklerle eşit söz hakkına sahiptirler. Kadınlar sadece seçim zamanlarında kullanılan ve aranılan bir figürü asla değildir ve olmayacaktır. Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın da söylediği gibi siyaset sadece erkeklere bırakılmayacak kadar ciddi bir iştir.